Recep Bey ben zaten halinizi tanıyorum. Akrabalık var. Birinci derecede akrabasınız. Onun için yeminsiz dinleyeceğim. Tanıklıktan çekilme hakkınız var. İsterseniz şahitlik yaparsınız. isterseniz yapmazsınız. Yapacağım derseniz sizi dinleyeceğim. Yapmam derseniz yapacağım bir şey yok. Ancak sizden rica ediyorum. Şahitliğiniz sırasında taraflara başkalarını karalayan, suç teşkil edecek beyanlardan kaçının. ...bildiğiniz bir şey varsa anlatın, bilmiyorsanız bilmiyorum deyin. Anlaştık mı Recep Bey? Tamam efendim. Peki şahitlik yapacak mısınız? Yapacağım efendim. O zaman sen şu işi bana bir anlat bakayım. Nedir bunların arasındaki sıkıntı? Oğlum Metin iyi bir konfeksiyoncudur hakim bey. Kemal Bey'in iş yerinde çalışıp... ...kendine bakıyordu. Hiçbir maddi sıkıntısı da yoktu. Canan Hanım'la tanışıp... ...kızımızla anlaşıp... ...evlendiler. Ondan sonra cima, ...bu kredi kartı hilesine de kendini kaptırdı gitti. Valla karı bunlar akıllarına ne gelirse alıp duruyorlardı hakim bey. İstediklerini alıyorlardı da nasıl alıyorlardı? Öyle kartı rızt geçip işte. Oh ah oğlum Şimdi Recep Bey hani senin tabiriyle böyle kartı vijit geçirip alıyorlardı diyorsun ya. E sonra ne oluyordu peki? Yani Hakim Bey, anlayacağınız. Para falan vermeden alıp gidiyorlardı istediklerini. Bu da gerçekten hastalık yani. Hakikaten insanlar hiç para vermeyeceklerini falan sanıyorlar. Yani kartla çekip geçince bitti sanıyorlar. Arabaya yükle git. E peki ekstralar gelince ne oluyordu bu? Bunun ödemeleri gelince ne oluyordu Recep Bey? Ah, o geldiğinde işte bunlar karı koca ne yapacaklarını kara kara düşünüyorlardı Hakim Bey e, ee, o saatten sonra da iş işten geçmiş oluyordu tabi. Ben kaç kere tembih ettim. Oğlum dedim bu sonradan icatlara aldanma. Paran varsa harcarsın. Yoksa efendime söyleyeyim ayağına göre yorganını kapla. Neyse Recep Efendi o öyle değil ama olsun aynı kapıya çıkıyor. Sonra efendim onu da burada öğrendik ki buzdolabının falan da karttan almışlar. Evet yatak odasını da kartla almışlardı. Onu zaten kız tarafı fakirdi ya bizim olan karttan almış. Onu biliyoruz da Diğerlerini burada öğrendik hakim bey. Allah Allah. Siz neyi öğrendiniz onu anlayamadım ben. Televizyonla bulaşık makinesi bunlar gitmişler vermişler hakim bey. Sonra benim oğlan bana geldi. Beyaz eşya şu kadar şu kadar şu kadar tutuyor dedi. E ee, sen ne dedin sen de git kartından al mı dedi. Olur mu hakim bey? Bankadan çekip bizzat kuruşu kuruşunu eline saydım verdim. Sen kimin eline saydın Recep Bey? Beyaz eşyacı adamın eline mi saydın? Yok hakim bey. Bizim oğlanın eline verdim parayı. Söylüyorum, anlatıyorum. Yaptığını anlatıyorum. Sayın Hakimim. ...zapta geçen bu beyanın dikkate alınmasını talep ediyorum. Elbette tabii. tabii. Şundan emin olun ki... ...buradaki zapta geçen her şey... ...tarafımızdan ircelenir ve irdelenir. Yani bunu siz siz bilmiyorsanız... ...kime anlatacağım ben Ünsal Bey? Oturun lütfen. Evet anlaşılıyor ki... ...Recep Bey... ...beyaz eşyacıya gitsin diye verdiğim para... ...başka yere gitmiş. Evet siz devam edin lütfen. Baba... Sen şu şahitliği bırak istersen. Metin. Metin. Kalk bakayım. Metin Bey. Taraflar şahide müdahale edemezler. Üstelik o senin kendi şahidi. Ha. Şahidin dinlenmesinden vazgeçilmesini isteyebilirsin. İstersen hiçbir itirazım yok. Ama müdahale edemezsin. Hakim Bey, ben avukat tutamadığım için mahkemedeki haklarımı da doğru düzgün bilmiyorum. Kendi şahidimin beni zora sokacak ifadeler vermesini de istemiyorum Hakim Bey. Ha tabii tabii Hakim Bey. Bütün suç gelinimde zaten.